on yıl önce hayvanları sadece kartpostallarda gören Nuran abla. Nuran abla şu an onlarca hayvanı üretiyor, besliyor, memlekete fayda sağlıyor efendim, kazanç sağlıyor. Nuran abla merhaba.
Hoş geldiniz işletmeme.
Hoş bulduk.
Ee, özellikle bayanlara örnek olsun diye başladığım bir iş, e, çevreye faydalı olayım diye. Kam, aslında emekli kamu görevlisiyim.
Evet. O hikayeyi kısaca bir alalım.
Hayatımda hiç hayvan
Ee, on yıl önce emekli oldunuz.
yok. E, ve önce bir tarımsal kalkınma kooperatifini hukuksal zemine oturma görevini üstlendim misyon olarak. Ama o arada çok başarı kaydedemedik Akpınar Tarımsal Kalkınma Kooperatifini. Oldukça borçları vardı sorun ama bir hukuksal zeminde mesafe kaydettik. Ama Tarım Bakanlığı'ndan bir destek sözünü almıştım. Bana ev ödevi vermişlerdi. Sırayla işte ev ödevlerini yapıyordum. O ev ödevleri arasında kooperatifi hukuksal zemine oturtmak, sermaye paylarını e, bankada bloke edilmem istendi ve üç yüz hayvan e, TETGEM'in genel müdüründen sözünü almıştım. O arada düşünürken Ziraat Bankası müdürüm, ya sana bir kredi vereyim, sen de bu işlere <laughs> yapabilirsin diye.
Kaç hayvanla başladınız efendim?
Ben ilk olarak e, tüketici kredisi aldım, üç hayvanla başladım. Daha sonra e, ilk sıfır faizli kredilerle ilgili ilde bir panel düzenlenmişti. Panele katıldım. Panelde tesadüf Ziraat Bankası Bölge Müdür Yardımcılarıyla ve bakanlık yetkilileriyle tesadüfen karşılaştım. Onlarla sohbet şey yaparken o bölge müdür yardımcısı genç yöneticiler bana işte şey önümü açtılar. Dediler ki bizim e, kredileri kullan, yapabilirsin, işletme kurabilirsin, e, örnek de ola, olabilirsin. Orada masa başında öğretmen evinde kısa bir görüşmeden sonra ani bir kararla işte sıfır faizli şey hayvancılık kredisi kullanarak on hayvan alarak devam ettim. on üç hayvanım oldu böylece. Ama hayatımda çok zorlandım. Neden? İşte e, internetim yoktu. E, benim işlet burası da hayvancılığa göre dizayn edilmemişti. Normal bir e, doğal yaşam eviydi sadece. E, hayvan, barınakların yapılması diğer şeysi ama hepsini de hukuksal zeminde tescillerini yaptırarak şey yapıldı. Yalnız proje desteği alamadım. E, kimse bu konuda bürokrasi ne yazık ki çok çok hantal işliyor. Gerek Ziraat Bankası, gerek Tarım Bakanlığı'nın yetkililerinden hiç destek göremedim. Ne zaman ki
Damızlık, Damızlık Sığır Yetiştiriciler Birliği'ni e, görüyoruz. Devamlı e, geliyor.
Sanırım. Onlarla mı çalışıyorsunuz?
Şimdi daha sonra önce Merkez Birliği ile görüştüm. Ankara'da damızlık şey ve hayvan alımı ile birlikte hayvanları da kaydettim irtibatlı ve bu düzeyde şu an birlikle çalışıyorum. Ee, son derece e, gönlümden geçen e, istediğim her şey birlik tarafından şu an sağlanıyor. Bundan önceki dönemlerde birliğin e, gerek işte market satışları, gerek suni tohumlama şey hizmeti yoktu. Ve bütün bunların ben oluşumu ile ilgili e, birliğe ikna ettim yönetim kurulunu. Başladılar. Ha, şimdi de daha kaliteli sperma, dişi sperma, e, kaliteli üretim, damızlık, süt hayvanı yetiştirme konusunda da birlikten destek alıyorum. İlk olarak dişi spermaya da bende getirilmiştir, denenmiştir. E, şu an bir tane dişi spermadan buzağım var. Diğerleri ne yazık ki çok da başarılı olamadım. Ama diğer e, üretici arkadaşlar halen kullanıyorlar ve bundan sonra da ben devam edeceğim. Daha kaliteli spermadan e, işte royallerim var. E, şu an üç tane gelecek gelecek yıl için e, damızlık düvelerim hazır İnşallah. Daha kaliteli, daha fazla süt üreten hayvanlara sahip olabileceğim.
Bu işi birlikte beraber teknik olarak yapıyorsun.
Entegre olarak birlikten şöyle destek alıyorum. Hem veterinerleri hem teknik elemanları, gerek ultrason hizmeti, gerek tohumlamada, gerekse aklıma takılan ne şey varsa soruyorum. Gerçi zaman zaman e, tarım teşkilatıyla da de, e, sohbet halindeyim. E, diğer bütün tarım kanallarını izliyorum, kendimi geliştiriyorum. Sürekli olarak ben diğer kanalları izlemiyorum. Sürekli e, tarım kanallarını, hayvancılıkla ilgili ilk etapta tarım kanallarından önce de hep yayınları okumuştum. Tarım
Nuray abla, diğer kanallar izlemiyorsunuz ama dizilerden de e, hayvanlara isim koymuşsunuz.
Yani. Evet, zaman zaman tabii ki dizide izliyorum.
Hepsinin bir ismi var.
Şu an hayvanlarımın hepsi e, kimliklidir, isimlidir, e, e, dizilerden kaynaklıdır. İşte Hasibem var.
İsimleri, isimlerini buradan biliyor musun?
E, tabii ki e, Sevgi, Öykü, Dilbaz, şey, e, Dila Hanım var, e, İpek, e, Dilberay, E, Gökçe, Asya, Hasibe, o da bir dizinde, Ali, Aliye dizisindendir.
Dila var bir tane. İpek, en baştaki İpek mi? Evet.
Lale, e, aklıma gelen Akyam, e, o deniz kenarından Akya, Akyaka'yı çok sevdiğim için, beğendiğim için Akya oldu.
Evet.
Onun işte e, şey olarak e, e, şey, içeride bir kısmı düvelerim Ceyda, e, Müjde.
Evet.
Müjde çok erken geldi, erken doğum oldu. Onun için Müjde adını koydum, şey olarak sürpriz oldu. sekiz aylık dünyaya geldi ama çok şükür sağlıklı. Ee, yakında tohumlaması olacak. Gelecek yıl inşallah iki bin yirmi birde çocuklarını göreceğim. E, üretmek hoşuma gidiyor. E, sırf e, şey olarak tabii ki çok zor. İşte sabahın erken saatinden kalkıyorsunuz ama tek başıma da bunu yapmıyorum. Mutlaka eşim bana destek oluyor. Oğlum şu an yanımızda, oğlum destek oluyor. Gerek besleme ve sağımda. Yaş olarak da oldukça şeyim, çok genç sayılmam. altmış altı yaşındayım. Dolayısıyla ama e, kimlik ve isim konusunda, işte kaliteli sperma konusunda kullanılma, işte şimdiye kadar hiç boğa kullanmadım. Sürekli suni tohumlamadan daha kaliteli buzağlar elde etmeye çalışıyorum. Ee, örnek olmaya çalıştım. Halen de devam ediyorum. Özellikle e, işte küpeleme, aşılama şeylerini takip ediyorum, izliyorum koruyucu sağlık hizmetlerini. E, doğar doğmaz küpelenmesini istiyorum. Tabii ki daha önce e, bütün bu küpeleme, diğer hizmetler Damızlık Birliği'ndeydi. Keşke şimdi öyle devam etseydi. Onlar daha böyle sıkı takipte de yap, oluyordu. Çünkü ellerindeki liste şeyden takipte olduğu için doğar doğmaz doğdu mu buzağınız diye gelip kontrol edip küpelemeye yapılıyordu. Şimdi tarım teşkilatında biraz tabii ki daha hantal, onların aşı hizmetleri, farklı hizmetleri de olduğu için e, takip ederek daha da seri, işte bir ay içerisinde de yaptırabiliyorum küpeyi şey olarak. Gönül ister ki günü gününe doğar doğmaz, ertesi gün gelinsin, kimliği çıksın.
Evet, teşekkür.
Bunu istiyorum.
Efendim, altmış altı yaşında bir kamu emeklisi Nuran ablamız istese bir sahil beldesinde bir yazlık alır, gününü orada gün ederdi. Ama bu ülke için ay yıldızlı bayla-, bayrağın altında daha güvenli olalım diye üretmeye devam ediyor. Üretirken kendisine destek olanlara ve kendisine şükranlarımızı sunuyoruz. Önünüzde saygıyla eğiliyoruz efendim.
Teşekkür ediyorum bütün tarım teşkilatına.
Tüm destek Damızlık Birliği'nin tüm elemanlarına, teknik destek sağlayan tüm arkadaşlara, özellikle Birlik Başkanım Bülent Bey'e. Şimdi Bülent Bey'i çok uzun zamandır tanıyorum kurul şeyinden beri ama başkanlığı döneminde birlik çok ivme kaydetti, aşama kaydetti. Ee, inşallah daha da başarılı ama bir de bu vesileyle de birlik başkanımdan isteğim var. Kaliteli, çok donanımlı bir ultrason cihazı istiyorum. Tüm tarım teşkilatının diğer yetkililerin, mülki amirlerin de bu konuda destek vermesini talep ediyorum.
Mülki amirlere de buradan çağrınız olsun efendim.
Ee, evet, kaliteli istiyorum ki bütün teknik elemanların Damızlık Birliği'nde ellerinde kaliteli bir e, ultrason cihazı olsun. Daha kısa sürede gebe olup olmadığını anlayalım, ivme kaydedelim. Zaman çok önemli. E, çünkü e, geç şey olursa üreticinin kayboluyor. Üretmek çok güzel ama ülkenin de sürekli üretime ihtiyacı var.
Evet efendim. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.